Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir değişiklik yapıyorum. Melon Sandbox oynuyorum. Buna göre gerçek hayat oynayacağım. Hadi görüş başlayalım. Yok kanka ya. Ben bu şeyi hiç sevmiyorum. Niye kanka? Niye sevmiyorsun ki? Yok be kanka. Ben bu şehirden nefret ediyorum. O zaman geber. Allah sana Allah. Kanka ne vuruyorsun? Al sana. O, oğlum. Allah sana. Aa! Aa! Lan sen kimsin lan? Lan oğlum. Gel lan buraya. Gel lan. Lan. Gel lan buraya, silahımla sana sıkacağım. Aa! Yap. Aa! Buraya kadarmış. Seni zaten öldürecektim. Sadece bir sabır bekledim. Ah, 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 ah. Ulan oğlum. Ah. Ah, gidiyorum. Ah. Ah. Şimdi seni bitireceğim. Kanka. Efendim kanka. Dövdüm onu. Öldürdüm. Tamam kanka. Hadi gidelim mi? Gidelim kanka. Hadi gidelim. Kanka benim gördüğüm kişiyi sen de görüyor musun? Evet kanka. Lan oğlum sen kimsin lan? Selam. Lan seni bitiririm lan. Lan. Lan oğlum püf, kimsin lan sen? Lan püf. Kanka bana niye vuruyorsun? Püf. Lan.
Aa! Lan kankama ne yaptın lan sen? Lan. Lan. Seni bitiririm lan. Ee. Aa! Beni dinle oyuncu dört yüz elli altı. Sen bir kahraman değilsin. Bunu anla. Ve sen bir Gihunsun. Lan bize bir at diyorsunuz, bir de insan diyorsunuz lan. Pfuh! Seni bitiririm lan. Pfuh! Aa, kafam koptu. Lan sen bana kimsin lan? Gelin beyler. Beyler gelsenize. Tamam abi. Allah. Geldik abi. Ne oldu abi? Oğlum aç müziği oğlum. Sesi mi? Abi. Abi por normal mi gardiyan bir gelse? Ne oldu abi? Bana dinle. Mingle oyununu başlatın. Anlaşıldı abi. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Eğer ki Melon Sandbox'un part ikisini istiyorsanız, part iki değil de bölüm ikisini istiyorsanız bu videoya beş like gelirse çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.